Gelecek. Onlar şimdi odaya gidip şey yapıyorlar.
Sinan bize bir resim alırsın şöyle. Başkanım bir resim alır mı?
Yok yok. Tabii tabii. Sakin. Günaydın. Hoş, sizler de hoş geldiniz.
Saadettin İnan.
Ee, Saadettin Bey, geçen sene bugünlerde yola çıkmıştınız.
Evet.
Ee, neler yaşadınız? Neler hissettiniz?
Ee, ben Adıyaman'a gitmiştim. Adıyaman'da göreve gitmiştik. Yani orada bazı şeylere, faaliyetlere katıldık. Öyle yani.
Neler hissediyorsunuz bugün?
Ya o duygu nasıl anlatayım yani? Ya yaşanması zor bir şeydi yani.
Abi biraz ses olur muyuz? Neler yaptınız orada?
Ee, yıkık binalarda yani yaşayanları çıkartmaya çalıştık.
Çıkartabilmiş miydiniz?
Evet, çıkarttık. Bir tane üç yaşında çocuk, bir tane de anne çıkartmıştık.
Neler hissediyorsunuz peki?
Yani nasıl diyeyim? Bambaşka bir duygu. Öyle diyeyim yani.
Şoför olarak görev yaptım depremde. Ee,
Peki
üç günlük kısa bir sürede beş tane şehir dolaştık. Ee, araçlarımızla yardım dağıttık. Lo-, e, lojistik kısmındaydım görevin. Görevimizi en iyi şekilde tamamlayıp Zonguldak'a geri döndük.
Neler hissettiniz?
Ya, e, biz ikinci günü anca lojistik şeyi olarak görev aldık. Arkadaşların elbiselerini falan getirdik. Merkez atölyesinde sobalar yapıldı. Sobaları kamyonlara yükledik. Sobaları getirdik depremzedelere. Ee, inanılmaz bir duygu. Ee, bir an önce görev almak istiyorsunuz. Böyle doğal bir felaket olmuş. Ee, yerinizde duramıyorsunuz. Bir an önce görev almak istiyorsunuz. Ee, ikinci günün <laughs> akşamında yola çıktık. Ee, çok kısa bir sürede de beş tane şehir dolaştık. Hiç durmadık. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Sizin sorunuz varsa.
Ee, şu an ne hissediyorsunuz peki?
Şu an e, bir sene geçti üzerinden. Tabii kayıplarımız çok. E, üzücü bir olay. E, bugün de anmaya geldik. E, duygularım.
altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybeden
Ve on bir ili kapsayan e, iki büyük depremin yıl dönümündeyiz. Tabii e, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde elli bin üzerinde vatandaşlarımız, vatandaşımız vefat etti. Hepsini rahmetle, e, saygıyla anıyoruz. Tabii burada madenci arkadaşlarımızla beraber büyük bir özveriyle beraber, özveriyle arama kurtarma çalışmalarına kat-, katıldık. dört bin, dört bin mad-, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait, e, madenci kardeşimiz ve elli bir M T A işçimizle beraber on bir tane deprem bölgesinde, e, yerin altındaki, enkazların altındaki bir cana nefes almak için mücadele ettik. Tabii bu işin kahramanları bizim madenci kardeşlerimiz. Yaptıkları, e, çalışmalarla birçok cana, e, birçok, e, yerin alt, enkazın altındaki vatandaşlarımıza can oldular.
Evet, çimenlere koyuyoruz arkadaşlar. Buyurun. Gel.